Işık gölgenin sessiz ortağıdır. Asma tavan olmayan alanlar için tasarlanan sıva üstü armatürler, montaj kolaylığı ve esnek kullanımıyla öne çıkar. Birli, ikili ve üçlü kasa seçenekleriyle otel, restoran, kafe, mağaza, kitapçı ve ofis gibi pek çok mekanda uyumlu bir aydınlatma çözümü sunar. Değiştirilebilir ampul yapısı sayesinde enerji verimliliği ve uzun ömür avantajı sağlar. Fonksiyonel olduğu kadar estetik detaylarıyla da modern iç mekânların tamamlayıcısıdır.
Aydınlatma, ışığı ustaca giydirmektir. Tüm ürünlerimiz için bestar.com.tr web sitemizi ziyaret edebilir, bizi arayabilirsiniz. Studio Bestar Lighting.